Şimdi aramızdaki sorunlar düzelecek mi? Hemen bakalım. Aslında burada sorun sende diyemem. Evet, senin de fevri çıkışların var ama biraz daha duygusal bağlantı olduğun kişiyle, düşündüğün kişiyle de ilgili diyebiliriz. Burada kişinin özellikle hem iş hayatı gerek aile hayatındaki stres ve sorunları aranızdaki iletişime yansıttı. Bundan dolayı da aslında sizi kırdığını düşünmesi ve sana haksızlık ettiğini düşünmesi çok güzel bir süreç ve toparlanma ve düzelme tam anlamıyla diyebileceğim Haziran'ın yirmi yedisi olarak, hatta yirmi altı ve yirmi yedisi olarak gözüküyor. Onun sonrasında kolay kolay karşılaşacağınız süreçler yok ama şöyle sıkıntılı bir süreç gözüküyor. Özellikle duygusal bağlantı olduğun kişinin iki bin yirmi altı yılının Mart ve Nisan ayına doğru sıkıntılı bir sağlık süreci atlatacağını da söylenebilir. Ama üç aylık bir tedavi süreci sonrasında toparlanmalar da bununla birlikte var.